Süt ürünlerini muhafaza ederken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta vardır. Süt ürünleri hemen bozulabilir. Süt oda sıcaklığında zaten bekletilmemeli. E, açılan sütü de dolapta e, artı dört derecede iki gün bekletebiliriz. Sonrasında kullanımı çok uygun değildir. Zehirlenmelere yol açabilir. E, günlük süt, yoğurt, ayran ve kefir tüketiminin porsiyon ölçüsü iki üç porsiyon olmalı. Sütün e, içeriğinde kalsiyum miktarı yüksektir. Ee, özellikle kemik ve dişlerin sağlığına etkisi vardır ve hem yaşlılarda hem çocuklarda süt tüketimini öneriyoruz. Yoğurt probiyotik açısından zengindir. Ee, yine aynı şekilde oda sıcaklığında aynı süt gibi onun da bozulma etkisi vardır ama yine dolapta muhafaza etmemiz lazım. İki gün içerisinde tüketilmesi şart değil, daha uzun koşullara sahiptir. Çünkü fermente edilmiş bir üründür yoğurt ee, ve dolapta uzun süre saklanabilir. Ee, saklanma koşulları yüksektir. Ev yapımı yoğurt genelde biz öneriyoruz. Ev yapımı yoğurtlarda e, tabii kaynatılma oranı sütün e, yüksek derecelerde kaynatılmalı. E, günlük süt de alınıp yoğurt şeklinde çalınabilir. E, iki gün açılmış olan sütü e, dönüştürebiliriz. Atmaktansa e, dolapta beklettiğimiz iki gün açılmış olan sütü sütlü tatlı formuna da çevirebiliriz. E, bu sayede hem tatlı ihtiyacımızı karşılamış oluruz hem de sütlü tatlı olduğu için de daha az kalori almış ol- olmamızı sağlayacaktır. Yoğurt olarak da e, çok dibinde kalmış yoğurtlar az kalmış tüketilmeyip de atılmaktansa onu da yine soğuk çorba, ayran aşı çorbasına çevirebiliriz. İçerisine girecek olan yarma ve nohut sayesinde de biz bunu zenginleştirmiş oluruz.